Konuşulacak bugün toplantıda. Söz sende.
Ahmet Görmez, toplantı 17'de başlayacak. Video konferans yoluyla yapılacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında ardından yazılı bir açıklama yapılmasını bekliyoruz. Toplantıda hangi başlıklar var? Özellikle aşılama süreci ele alınacak. Şu anda aşılamalar 1,5 milyona yaklaştı. 80 yaş üstünün aşılaması devam ediyor. Bundan sonra süreç devam edecek. Özellikle Çin'den getirilen 3 milyon doz aşının aşılanmasına, yapılmasına devam ediliyor. Peki bundan sonra hangi gruplar aşılanacak? 75-79 yaş arası 80 yaş üstünden sonra aşılanacak. Sonrasında 70-74, 65-69 olarak devam edecek ve ilk aşama böylece tamamlanmış olacak. Sonrasında ikinci aşamaya geçilecek ve özellikle riskli mesleklerde, gruplarda çalışanlar aşılanıyor olacak. Özellikle aşılama aşamaları ele alınacak ve tedarik sürecine de bakılacak. Şu anda 6,5 milyon doz aşı getirildi. Sinovac aşısı getirildi yine. Bunun üzerine 3,5 milyon doz daha getirilerek 10 milyona tamamlanması bekleniyor. Toplamda ilk aşamada 50 milyon doz aşı getirilecek. Bunların inceleme süreci, tedarik süreci Bilim Kurulu toplantısında görüşülüyor olacak. En önemli başlık aşılama ama diğer taraftan vaka sayıları da görüşülecek. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka sayılarının 5000 ila 7000 arasında seyrettiğini uzun bir süredir söyledi. Buna dair özellikle tedbirlere dikkat edilmesi gerektiğini belirtti. Peki bu durumda hafta sonu kısıtlamaları devam edecek mi? Özellikle restoran ve kafelerin son durumu ne olacak? Tüm bu başlıkların Bilim Kurulu toplantısında ele alınmasını bekliyoruz. Toplantının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yazılı açıklama yapacak diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.